Kayseri Milletvekili Sayın Bayar Özsoy. Buyurun Sayın Özsoy.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Bugün 9 Mayıs Dünya Çölyak Günü. Çölyak hastalarımız için Kayseri'de güzel şeyler oluyor. Kayseri Büyükşehir Belediye'miz 2021 yılının 9. ayında açmış olduğu glutensiz kafe ile şehrimizde bulunan 6 bin civarında çölyaklı vatandaşa pek çok gıda ürünüyle hizmet etmeyi sürdürüyor. Türkiye'de her 150 kişiden birinde görülen bu hastalık Kayseri Kocasinan Belediyesi'nin de fark doğuran projelerinden birine konu oldu. Devletin bir eli olan Kocasinan Belediyesi çölyak hassasiyeti olan ve ihtiyaç sahibi görülen yüzlerce aileye ulaşılması güç, alınması oldukça maliyetli ürünlerden oluşan gıda paketlerini her ay düzenli olarak teslim ediyor. Ayrıca Kocasinan Belediye'miz glutensiz Kayseri mutfağı ile de çölyaklı hastalarımıza hizmet etmeye devam ediyor. Kayseri'de ve özelde Kocasinan'da yaşamanın ayrıcalık olduğunu Kocasinan Belediyesi aracılığıyla bir kez daha tüm vatandaşlarımıza hayatın her alanında desteğimizin devam edeceğini belirtiyor. Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Memduh Büyükkılıç'a.